Bir de beni kan tutardı biliyor musun? Çok saçma, çok fena.
Ha. Sen de o yüzden gittin, ben doktor olacağım dedin ha? Ne bu, şok tedavisi mi?
Yok ya, böyle şey gibi düşün. Kediye ciğerci dükkanı emanet ediyorsun gibi bir şey.
Nasıl yani?
Olmadı değil mi? Bana da mantıksız <laughs> geldi.
<laughs> Ama bak mesela şey olabilir. Atıyorum sen vampirsin, tamam mı?
Hı.
Ama kan göremiyorsun. <laughs> Ya o tarz bir şey gibi sanki. Ya benimki daha iyiydi, kabul et. Gülşah ne oldu, iyi misin?
İyi değilim ya. Çok üzgünüm ben. Çok canım acıyor Cennet.
Ne oldu, gönül işleri falan mı?
Yok.
Gülşah anlat istersen ya, rahatlarsın.
Benim bir abim var biliyor musun?
Ne güzel. Benim de bir abim var.
Abi güzel şey. Yani baba gibi. Dayarsın sırtını. Dağ gibi durur arkanda. Sonra o güvendesin.
Öyle evet. Bazen de sen ona güvenirsin. Gülersin, güldürürsün. <laughs> Eğlendirirsin onu falan.
Hem de nasıl.
Hık ne ya? Ne güzel ağlıyorduk kızım. Boş ver. <laughs>
Ay, annem arıyor ya. Açmam lazım. Cennet ben kusacağım galiba ya.
Oho, sen bu hale geldiysen biz yandık. Hadi bir tuvalete gidelim, gel. Gel.
Gel sen böyle, gel. Gel böyle.
Gülşah biraz kötü oldu da.
Biraz. Birazı mı kalmış bunun? Şu hale bak, şu hale bak. Tüh sana, yazıklar olsun. Sen kimsin?
Ee, Cennet ben, okuldan arkadaşıyım. <laughs>
Annem, ben iyiyim. Ben, ben yürürüm ya.
Sen hele bir şöyle desteksiz dikil. Bir dikil önce. Ben senden başka bir şey istemiyorum. Edepsiz. Yürü. Geç içeri hadi.
Ee, yok yok, ben zaten hemen şimdi gidecektim. Ee, hiç rahatsızlık vermeyeyim, size zahmet olmasın.
İçeri gir dedim. Mutfakta bekle. Yürü. Kızım yürü. Bak hale bak şuna. Zurna git. Yürü.
Elini yüzünü yıkamak istersen banyo yan taraf.
Yok, iyiyim ben.
İyisin. Belli. Olan bizim kızı olmuş.
Böyle olacağını tahmin edemedim. Kusura bakmayın.
Adın neydi?
Cennet efendim.
Efendim yok. Ayşe teyze. Ben şimdi sana bir kahve yapıyorum sade. Sen de içiyorsun.
Ee, yok, hiç gerek yok. Ben içmem.
Sormadım. İçiyorsun dedim.
Peki.
Ee, anlat bakalım. Kimsin, nesin, nerede tanıştınız?
Yeni sayılır aslında ya. Biz okulda tanıştık.
Sen de mi tıp okuyorsun?
Yok hayır, ben psikoloji okuyorum ama aynı kampüsteyiz.
Ben seni bilmem, aileni bilmem. Ben kendimi bilirim, evladımı bilirim. Bütün bu olan biten şeyler bizim için hiç hoş değil.
Ben istedim gitmeyi. Gülşah'ın bir suçu yok. O yüzden ona kızmayın lütfen.
Ona ben karar veririm. Anneler hep korkar biliyor musun? Aman evladımın başına bir şey gelmesin diye geçer ömürleri. Bu camın önünde bana bu geceyi bir ömür gibi beklettiniz. Al bakalım. İç. Bak dinle beni. Sen de benim kızım sayılırsın. Gülşah baba yüzü görmedi. Babası bizi yıllar önce terk edip gitti. Sonra abisi ona baba oldu. Sonra onu da kaybetti. Benim artık bir kişiyi daha kaybedecek gücüm yok. Anlatmadı değil mi? Anlatmaz. Biliyorum. Sen ona eğer arkadaş olacaksan, eğer gerçekten yanında duracaksan gerçekten, ben bu geceyi affederim.
Olurum. Başınız sağ olsun.